Çok değerli sağlık emekçisi arkadaşlarım, basınımızın ve emniyet teşkilatının kıymetli temsilcileri, hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. İnsanları sağlığa kavuşturmak ve korumak gibi yaşamın en önemli alanında hizmet üreten sağlık ve sosyal hizmet çalışanları gece çalışmaları nedeniyle kendi sağlıklarını tehlikeye atmaktadırlar. Gece çalışması hayatı tehdit eden pek çok hastalığa yol açmaktadır. Dünyanın çoğu ülkesinde sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının gece çalışmaları gündüz mesailerinden daha yüksek ücret ile ücretlendirilmektedir. Yetkili sendikaların suspus olduğu, sendikamızın ise defalarca gündeme getirdiği sağlık emekçilerinin gecesi birçok meslek grubundan daha karanlık geçmektedir. Çünkü sağlık emekçileri fedakarca 7 gün 24 saat sağlık ürettikleri halde bu çalışmasının karşılığını alamamakta ve sağlıklarından olmaktadırlar. Gece çalışmasının sağlığa zararlı olduğu konusunda yayınlanan on binlerce bilimsel araştırma vardır. Ünlü bilim insanımız Aziz Sancar 2015 yılında Nobel Kimya Ödülünü hücrelerin hasar gören DNA'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları çalışmalarıyla almıştır. Bu çalışmada gece çalışan insanlarda DNA tamirinin zor olduğu ortaya konmuştur. İnsan vücudunun biyolojik saatini inceleyen ve bunu kontrol eden moleküler mekanizmaları ortaya çıkaran Amerikalı bilim insanı Jeffrey Hall 2017 yılında bu çalışması ile Nobel Tıp Ödülü'ne layık görülmüştür. Bu çalışmada da insanların biyoritminin bozulmasının sonuçları açıklanmakta, gece çalışmasının sağlığa zararlı olduğu kesin olarak ortaya konmaktadır.
İktidar şaşırma, bilimi yok sayma.
İktidar şaşırma, bilimi yok sayma. İktidar şaşırma, bilimi yok sayma. 2020'de Dünya Sağlık Örgütü'nün Uluslararası Kanser Araştırma Ajansı gece vardiyasında çalışmayı olası sınıf 2A kanserojen olarak sınıflandırmıştır. Gece çalışması kadın sağlık çalışanlarında meme kanseri riskini arttırmaktadır. Gece çalışanlarda kalp damar hastalıkları ve kalp krizi daha çok görülmektedir. Gece çalışanlarında tip 2 diyabet daha çok görülmektedir. Gece çalışması yapan sağlık çalışanlarında depresyon ve anksiyete daha sık görülmektedir. Gece çalışması yapanlarda KOAH daha çok görülmektedir. Gece çalışması yapan sağlık çalışanlarında kalın bağırsak kanserleri daha sıktır.
Sağlıkta şiddet olaylarının büyük kısmı nöbetlerde ve gece mesailerinde yaşanmaktadır. Gece çalışan sağlık emekçileri bu açıdan daha büyük risk altındadır.
Nöbet dediniz, hakkımızı yediniz. Nöbet
dediniz, hakkımızı yediniz. Nöbet dediniz, hakkımızı yediniz. Sağlık emekçilerinin gece verdiği emek nöbet adıyla geçirilmekte. Bu nöbetler karşılığında kural olan izin kullanılması ise fiiliyatta istisna haline gelmekte ve bu yoğun emek ancak normal mesai ücretlerinin 1/3'ü ya da yarısına denk gelen ücretler reva görülmektedir. Ülkemizde işçi statüsünde çalışan arkadaşlarımızın tabi olduğu 4857'li sayılı iş yasasında gece saat 20 ile sabah 6 arası gece çalışması olarak değerlendirilmekte. İmzalanan pek çok toplu sözleşme, iş sözleşmesinde çalışma süreleri 7,5 saat ile sınırlandırılmakta ve daha yüksek ücretlendirilmektedir. Kamu sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının mesai dışı gece çalışma süreleri 16 saati bulmakta ve çok daha ücretler alınmaktadır.
Nöbetteyiz, ayaktayız, hakkımızı alacağız.
Nöbetteyiz, ayaktayız, hakkımızı alacağız. Nöbetteyiz, ayaktayız, hakkımızı alacağız. Sağlık emekçilerinin gece çalışması hayatları boyunca devam etmektedir. Sarı sendikaların en çok yaptıkları işlerden birisi de kendi üyelerini gündüz çalışan yerlere yerleştirmek. Böylece zaten maddi olanak hakkı ödenmeyen gece çalışması aynı zamanda sarı sendikaların yanında yer almayan sağlık emekçileri için bir cezalandırma, bezdirme ve mobbing aracına dönüştürülmektedir. Bu haksız uygulamalar çalışma barışını bozmakta, sağlık çalışanları arasında birlik ruhunu zedelemektedir. Sendikamız Genel Sağlık-İş olarak sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin tüm haklarımızda olduğu gibi sağlığımız için tehlike demek olan gece çalışmasının gerçek karşılığını almak için mücadele ediyoruz. Konuyla ilgili olarak tüm muhataplarımıza, Sağlık Bakanlığı, Maliye Bakanlığı ve kanun koyuculara, idarecilere sesleniyoruz. Gece çalışmak açık ve net olarak sağlığımıza zararlıdır. Sağlık emekçilerinin gece çalışma çizelgelerinin hakkaniyetle, eşitlikçi, keyiften uzak ve yandaşı gözetlemeden belirlenmesini istiyoruz.
Yandaşa koltuk, emekçiye yokluk.
Yandaşa koltuk, emekçiye yokluk. Yandaşa koltuk, emekçiye yokluk.
Sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının gece çalışması gündüz mesaisinin iki katı olarak ücretlendirilmelidir. Bu süreçte doktor, hemşire, ebe, laborant, hizmetli tüm sağlık çalışan arkadaşlarımızı sağlığımızı tehlikeye atan bu adaletsizliğe karşı birlikte mücadele etmeye davet ediyoruz. Gecemizi gündüzümüze kavuşturacak olan örgütlü mücadelemizdir. Gece çalışmak sağlığa zararlıdır. Gece çalışmalarımızın karşılığı gündüz mesaisinin iki katı olarak ücretlendirilmelidir.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Basın açıklamamızda bizlere destek